Teşkilat dizisinde yeni sezonu izleyenler Yıldırım karakterinin Efkar Baba olarak dönüşünü izledi. İlk etapta başka oyuncu mu yok diyen izleyiciler yine de Gürkan Uygun'un dizide kalmasını olumlu buldu. Efkar Baba aslında genç yaşlarından itibaren milliyetçi duygularla büyümüş bir adamdır. Kendi halinde fırıncılık yapan mahallenin babası olarak anılır. Tüm mahalleliye lafının üstüne laf söyletmeyecek kadar saygı gören biridir. Ömer ve Halit'in aslında babasıdır. Yıllarca aynı mahallede yaşayan ailenin neden oğullarından babası olduğu gerçeğini saklamıştır. Efkar'ın herkesten sakladığı karanlık bir geçmişi vardı ve bu yüzden oğullarının zarar görmesini istemiyordu. Ancak kesin olan bir şey var ki o da Efkar'ın eski bir teşkilatçı olduğu ilerleyen bölümlerde başkan ile görüşmelerini konu alacak dizide Efkar Baba'nın gerçek yüzünü göreceğiz. Efkar Baba yeniden teşkilata hizmet edebilir.